K.
O ne ya, üstünü zorlanacak.
Vallahi böyle bir kitap. İçinde bu kitabın şöyle göstereyim. Önce siz zaten biliyorsunuz.
Bize de göster bir bakak neymiş. Biz de yapalım.
Bu hocam içinde bir de şeyler var bu kitabın. Çiçekler var böyle.
Nasıl çiçekler?
Ya, okuyan kişi koymuş çiçekleri.
He, he.
Evet. Şöyle. Bakın bunları çıkarmayacağız. Bu çiçeklerle beraber vereceğiz. Al kapıyı Ahmet. Böyle bir yaprak koymuş hocam içine okuyan kişi. Ne kadar güzel. Yine böyle yapraklar var arkadaşlar.
O bir gelenekti.
Değil mi? Evet.
Evet.
Bayağı işte bu kitabı,
Gül mü değil mi hocam?
evet bu kitabı beş liraya teklife koyuyoruz. beş lira veren var mı? Eksiltme de yapabilirsiniz yani, artırma diyoruz ama. <laughs> Evet. Yoksa biraz bekleyelim bir on saniye kadar. Evet arkadaşlar.
Bir roman mı Nizamettin?
Bu roman, evet. Aa, hocam geldi. Hoş geldin hocam.
Ve aleykümselam.
Arkadaşlar aleykümselam hocam. beş liradan açık artırmaya sunduk.
Alırız.
beş lira veren var mı? Siz teklif verirseniz arkadaşlar not alacaklar.
Hocam hoş geldiniz.
Evet, şu anda arkadaşlar da e, var mı veren? beş lira Kurt Seyit Murka. Romanmış. Nermin Bezmen üçüncü baskısı, içi çiçeklerle dolu.
Neyse.
Pek teklif yok, cami kasası. Var mı tabii? Cami kasasına kaldı.
Cami kasası ne demek hocam?
Yani satılmayanları cami kasası diyorlar.
Ha.
Ha.
Literatürde öyle bir isim koymuşlar hocam.
Evet.
Karkuk'tan sesleniş. Bu Kerkük lehçesiyle, ağzıyla yazılmış şiirler. Şairi de burada. Bunun baskısı yok sanırım. iki bin on sekizde Bakü'de basılmış. Evet, bu kitabı da üç liradan açık artırmaya koyuyoruz.
Dört verelim hocam.
Evet, dört lira dedi Abdülnasır hocam.
Kurt damarların yine kabardı.
Evet, Kerkük ağzıyla yazılmış şiirler. dört lira var, teklif var mı artıran? Sizler de teklif verebilirsiniz. Not alacak arkadaşlar.
İnternetten verilen teklifler mi?
Evet, orada hocam.
Orada postayla göndereceksiniz.
Evet, gönderebiliyoruz P T T kargoyla.
Ha.
Tazen.
Ne güzel. Usandım kışından ilkbahar eyle.
Eyvallah.
Bu vefasız güzel hazarıma gel. Ha, be vefasız güzelmiş, evet. Be vefasız güzel hazarıma gel. Hazarım ne demek hocam?
Uyuyama uykuma şey.
Ha, hazar ya huzuruma gel.
Hazarım. Yakınıma gel herhalde. Huzuruma gel, evet.
Huzurdan, evet.
Evet.
Be vefasız güzel hazarıma gel. Gamdan dükkan açtım pazarıma gel. Tabip der ölürsen mezarıma gel. Oku bir Fatiha yadigar ile.
Aa, çok güzel.
Hı.
Sevdim yani hocam, yani güzel.
Eyvallah. Yani ismi aşk şiirleri demiş ama hakikaten gerçek aşkla ilgili yani.
Aşk üç nokta beş harf.
Evet.
Aşk iki nokta bir harf iman.
Eyvallah.
Evet hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Şimdi bir liradan açık artırma iki lira Abdüs döndürelim bunu.
İki lira dedim hocam.
iki lira dedi Abdülsamet. Arkadaşlar sizler de teklif verebilirsiniz. üç lira veren var mı?
Bizden yoksa Yok, daha uşağı çektirme daha.
Evet, bir, bir on saniye bekleyelim.
Mezat ne kadar daha Mezat ne kadar daha sürecek?
Ha. Recep Ertuğrul hocam ilahiyattadır.
Mezat bilmiyorum, yarım saat
Benim
Yarım saat
falan
Geyran şiirini okuyan
yarım saat
sürer herhalde.
adamdır.
sürer.
İnternette de var. İyi şiir okur.
Evet, üç lira veren yoksa Abdülsamed'e satıyorum. Sattım iki liraya. Biz, biz teşekkür ederiz. Evet, yine özel bir kitap.
Bizi televizyonda tanıdık.
Yeditepe Yayınlarından zannedersem Karar Gazetesi vermiş bunu. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Harbi Günlüğü. Kamil Kazım Şakir'in. Bunlar gerçek hatıralar sanırım. Güzel bir kitap arkadaşlar. Böyle resimli belgeler de falan var. Ee, şöyle göstereyim.
İnternette iş yok mu ki?
İnternette arkadaşlar herhalde bakıyorlar ya.
Ben buradayım ya.
Ve hazırlayan da bir sahaf meslektaşımız bizim.
Bu yani yeni bir kitap mı o zaman?
Enteresan.
Karar yeni gazete ya.
Yeni, evet yeni bir kitap hocam ama kita, e, hatıralar eski tabii ki.
Evet. Hatıralar tabii, evet.
E, Kazım Şakir
Zaten yeni hatıra olmaz ki da.
Evet.
tabii olmaz tabii. Kazım Şakir'in Gelibolu Harbi Günlüğü. Güzel bir kitap. üç liradan açık artırma koyuyoruz. üç lira veren var mı?
Ben vereyim, alayım ben. üç lira ben alayım.
Evet hocam, e, isim neydi hocam?
Recep Ertuğrul.
Hocam kusura bakmayın. <laughs> Yarışma heyecanı.
<laughs>
<laughs> Recep hocam üç lira verdi.
Evet.
Evet.
Kitaba bitti zaten.
Bir on saniye bekliyoruz gelenek olarak. Var mı arkadaşlar üç lira veren? Şey dört lira veren?
Yok.
Yok. Satıyorum. Sattım Recep hocam. Buyurun hocam.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Evet, benim edebiyatla ilgilenen herkese tavsiye edeceğim bir şey bu.
on sekiz Mart'ta geliyor ya önümüzde.
Edebiyat ansiklopedisi.
Ben on sekiz Mart'la alakalı bir vaaz düşünüyordum.
Evet hocam.
Buradan da istifade ederim inşallah.
Güzel hatıra.
E, sürgün bataklığında havayı koklayarak gelen köpekler sıcak nefesimle acılı sesimi aldılar. Ben uzun ve yorgun bırakan koşularda çamurdan çok sulara salan bedenimi, güneş kesilen benliğimle bir gizli rahip olmayı denedim sürgün bataklığında. Serbest şiir.
Serbest şiir, sembolik semboller var.
Evet. Tohum. Çilesini taşır beynim, yüreğim, bir halkın rahmine düşer benliğim. Su çeker, gübre alır koynuna, patlar, filizlenir dalında. Bulurum o an doğada yaşam, tomurcuğum taze, gür olsun sürgünüm. Ben, beynim, yüreğim, yaratışa, yaratılışa amade. Selam. Ya şu çok güzel Yunus Emre'nin şiiri mi hocam? Cana cefa, kıl ya vefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Evet. Yok, Alvarlı Efendi.
Alvarlı Efendim mi?
Alvarlı Efendi, evet.
Ee,
Yoksa şey eş yok. Albal Efendi değil.
Ya dert gönder ya da deva, kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Neydi? Eşref'in. Evet, Eşrefoğlu'nun.
Hoştur bana senden gelen ya hil'atü
Yok.
Yahut hila.
yahut kefen, ya taze gül ya da diken.
Yahut kefen. Evet.
Kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Hoş, lütfun da hoş.
Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana şifa. Ha, şuradaki imana bakar mısın hocam?
Evet.
Böyle bir şeyi söyleten nedir? Bu insanın imanıdır.
Abi biz bunu söyleyemezdik.
İmanı, evet.
Biz bunu diyemezdik, biz bunu diyemezdik abi.
Yani bu bu imana e,
Kişiyle imtihan oldu, biz tıbbiyimiz diyemez Erzurum deyişiyle.
Evet. Evet.
bu, bu imana sahip olanı kim mutsuz edebilir? Hiç.
Eyvallah. Yok.
Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana şifa.
Eyvallah.
Kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Maşallah. Evet.
Yani e, evet.
Yani alkışlamak şey olur diye alkışlamıyorum.
Kim geçiyor yazar, kim geçiyor?
Saygı şey olur.
Yunus bende, Yunus söyleyin.
Yunus, Yunus evet. Gerek ağlat, gerek güldür, gerek yaşat, gerek
Güldür, evet.
Bu
öldür.
Gerek öldür.
Yunus'un.
Aşık Yunus sana kuldur.
Yani kuldur, he.
Kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Evet. Şimdi gelelim bir hoş teklife.
Aha.
<laughs>
Şah aman Allah, cürmüm ile Mevlam, geldim sana. İsyan ile Mevlam, geldim sana. Yeter hocam.
Evet.
Evet.
Eyvallah hocam.
<laughs>